Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını dizisinin çekimlerinden yeni kareler paylaşmaya devam ediyoruz. Deprem sonrası dizimiz ilk kez sete çıktı ve setten ilk kamera arkası paylaşımlar gelmeye başladı bile. Afra Saraçoğlu'nun bugün sette olduğu gelen bilgiler arasında. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası video ve fotoğraflar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.